Gazeteci Murat Yetkin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vatandaşın A K P'ye yönelik ilgisinin azalması sonrası yaşanan oy kayıpları nedeniyle önemli manevralara imza atabileceğini öne sürdü. Erdoğan'ın şu an kanıtlanmasa da Fetullahçılarla temas halinde olduğuna yönelik iddiaların konuşulmaya başlandığını ifade eden Yetkin, Erdoğan seçim vakti yaklaştıkça AK Parti tabanını genişletme konusunda da bir U dönüşüne ihtiyaç duyabilir dedi. Murat Yetkin'in yazısının detayları şu şekilde. Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır'ın başarılı, yolun kenarına çekip park eden seçmeni başka yola sapmadan yeniden Katar'a dahil etmenin yollarını arıyor Erdoğan. Siyaset bilimci Seda Demiralp, aracını sağa çekip bekleyen seçmenin AK Parti'den soğusa da muhalefete katılmamasının nedenlerini tahlil etti geçenlerde. Erdoğan'ın kendisini iki bin on bir seçimlerinde yüzde elli oy desteğine ulaştıran seçmen tabanından birkaç blok kaybı oldu son on yılda. Geçim sıkıntısının, pahalılığın, işsizliğin getirdiği sorunları, son dönemde seller ve orman yangınlarıyla yaşanan itibar sarsıntısını unutmadan siyasete yoğunlaşarak söylüyorum. Bu kaybın bir kaynağı Erdoğan'ın devletin üst kademelerini ardına kadar açtığı yasa dışı Fethullah Gülen örgütlenmesinin iki bin on altıda darbe girişiminde bulunacak kadar güçlenmesi sonucu yaşanan yol ayrımıydı. Bir diğeri iki bin on dörtte Abdullah Gül'ün küstürülmesi ve dışlanmasından başlayarak muhafazakar aydınlar ve liberal kesimle bağların koparılmasıydı. Üçüncüsü, oy tabanının zayıflaması nedeniyle başkanlık sistemini ilan etmek için M H P ile ittifakın ötesine geçen bir türlü ortak yaşama mecbur kalmasıydı. M H P ile ittifak nedeniyle muhafazakar Kürt seçmenin AK Parti'den soğumaya başlamasıydı ve nihayet Ali Babacan'ın Deva Partisi'ni, Davutoğlu'nun da Gelecek Partisi'ni kurmasıyla yaşanan mevzi kopuşlarıydı. Bu kopuşlar yüzde kaçı var küçümsemesiyle geçiştirilmeyecek kadar önemlidir. Babacan ve Davutoğlu Erdoğan'ın pek çok sırrına ortak ve hakimdir. Daha sakin giden Babacan henüz kutuyu açmadı ama Davutoğlu açmaya başladı. Erdoğan bir yandan M H P'yi, Bahçeli de haklı olarak benden kurtulmak mı istiyor sorusuna yol açan yeni bir seçim yasasına ikna etmeye çalışıyor. Bir yandan da yolun sağına park eden, diğer yollara sapma eğilimindeki seçmeni, belki de artık tamamen din etkenini, kıblemiz bir etkisini kullanarak yanına çekmeye çalışıyor. Şu anda kanıtlaması güç olsa da Fethullah Gülen'le temas girişimleri, FETÖ'den kopan bazı grupları kazanma iddialarının bu dönemde çıkması rastlantı değil. Keza Kayseri Lisesi'nden arkadaşı Hulusi Akar kanalıyla önceki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le temasa geçildiği iddialarının da bu iddialar AK Parti etki alanında yeniden bir arada olabiliriz umutlarını canlandırıyor. Her halükarda Erdoğan'ın en geç iki bin yirmi üç Haziran'ında yapılacak seçimler öncesinde siyaseten de ciddi bir U dönüşüne ihtiyacı olduğunu gösteriyor.